When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north.
Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz önce yapılan bir açıklamayla sizlerin karşısına çıkıyorum. Nedir bu açıklama? YÖK Başkanı Yekta Saraç'ın yaptığı Y K S ertelendi açıklaması arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Y K S sınavımız arkadaşlar yirmi yirmi bir Haziran tarihlerinde olacaktı. Fakat e, koronavirüs sebebiyle okulların tatil olması nedeniyle arkadaşlar ders verilmiyor, eğitim görülmüyor. E B A üzerinden değerlendiriliyor bu eğitimler. Ve e, Yekta Saraç YÖK Başkanı dedi ki Y K S'yi erteliyoruz. Peki ertelendiği tarih nedir arkadaşlar? yirmi beş yirmi altı Temmuz. yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerini erteliyoruz dedi. E, sekizinci sınıflar ve on ikinci sınıfların e, sınavlarını erteleyeceğiz görüşünü paylaştı bizde. yirmi beş yirmi altı Temmuz erteledi. Peki bundan ne çıkartacağız arkadaşlar? Yani integral dahil olacak mı, öbür konuları işleyecek miyiz gibi sorulan cevabını hazırsanız paylaşıyorum. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Okullar bildiğiniz üzere bir aylık bir tatil sürecine girdi. Yani Nisan otuzuna kadar zaten okullarımız olmayacak. E B A üzerinden eğitim veriliyor. Fakat e, Fahrettin Koca ile beraber Ziya Selçuk'un açıklamalarına göre de demişti ki Ziya Selçuk Bakanımız, arkadaşlar yüz yüze verilmeyen hiçbir eğitimden sorumlu değilsiniz. Yani nedir bu? E B A üzerinden mesela hocanız işlenmeyen bir dersi mi işliyor? O sınavda çıkmayacak demişti. Yani bundan kastımız ne? Biz okulda örnek veriyorum size, tamamen örnek amaçlı. Türev max min problemlerindeyiz. Ve burada kaldık. Okullar tatil edildi. Ama hocamız türev max min'i bitirdi. Üstüne bir de integrale geçti. İntegrali anlattı bize ama bu anlattığı integral sınavda çıkmayacak demişti. Çünkü her öğrenci aynı şartlarda değil. E B A eğitimlerine katılamayan öğrencilerimiz var demişti. Adalet için çıkmayacak demişti. Fakat şu an sınavın ertelenmesi bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu koronavirüsü eğer Nisan otuzundan itibaren biterse ve okullar açıldığı süreçten itibaren yirmi beş yirmi altı Temmuz'a kadar, yani bunun bir hafta öncesinde büyük ihtimal okullar tatil olacaktır. on yedi e, Temmuz gibi okullar tatil olduğu zaman o sürece kadar bizim belli bir süre ders işleme hakkımız var. Ders işleme olanağımız var. Bu olanağı değerlendirdiğimiz zaman integralmiş, işte e, ne bileyim organikmiş, modern fizikmiş falan gibi konuların işlenme olasılığı yüksek. O zaman bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Konular iptal değil. Yani büyük ihtimalle yüzde seksen hatta yüzde doksan sekizlik ihtimalle sınavımız arkadaşlar geçen seneki müfredatla aynı olacak. Bütün konulardan sorumlu olacağız.
Şu an e, on ikilerin bir kısmı bu konu hakkında üzücü, sıkıntılı şeyler düşünüyor. Yani ertelendi dediler, geri kalktı dediler, işlenmeyecek dediler, bir şeyler dediler. Fakat şu an son durumda arkadaşlar YÖK, YÖK Başkanı Yekta Kurt, Yekta Saraç'ın açıklamalarına göre Y K S'miz ertelendi. Yani bu bunu bilgilendirmek için çektim bu videoyu da arkadaşlar. yirmi beş yirmi altı Temmuz ertelendi ve şunu da belirteyim size, büyük ihtimalle yüzde doksan sekizlik ihtimalle sınavda bütün konulardan sorumlu olabiliriz arkadaşlar. Bakalım bu koronavirüsün geçip geçmemesiyle ilgili daha da netleşecektir çözüm. Ben e, Yekta Saraç'ın açıklamalarını da e, kıs-, alt kısmı açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak onun açıklamalarını da okuyabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.